Vizyondakiler programından herkese merhaba. Gösterime giren sinema filmlerinin konularının ve fragmanlarının detaylı bir şekilde ele alındığı programımız her hafta sizlerle olacak. Ve şimdi Vizyondakiler başlıyor. Bu haftaki ilk filmimiz Hayal Adası. 1970'lerin aynı isimli televizyon dizisinden uyarlanan Hayal Adası'nda Tropik Tatil Köyü'nün esrarengiz ev sahibi Bay Rourke'un burada misafirlerine yaşattıklarını konu ediniyor.
Congratulations to each of you on winning the contest. And welcome to Fantasy Island.
Hayal Adası'nda lüks, tropik tatil köyünün esrarengiz ev sahibi Mr. Rourke, şanslı misafirlerinin gizli hayallerini gerçekleştirmektedir.
We were all curious how this all works. It's got to be some sort of immersive experience.
I promise
Ancak hayaller kabusa dönüştüğünde misafirler adanın gizemini çözerek hayatlarını kurtarmak için kaçmak zorunda kalır. Karanlık temalar ve doğaüstü olaylarla karşı karşıya kalan insanlar hayatta kalabilmek için zorlu bir mücadele verirler.
I think this is someone else's fantasy.
1970'lerin aynı isimli televizyon dizisinden uyarlanan ve Jeff Wadlow'un yönetmen koltuğunda oturduğu filmin başrolünde Michael Peña ve Jimmy Yang yer alıyor.
Haftanın komedi türündeki filmi Downhill, ailecek Avusturya Alplerinde çıktıkları tatilde hayatlarını değiştirecek büyük bir çığ tehlikesi atlatan Billy ve Pete çiftinin bu olaydan sonra yaşadıkları duygusal karmaşaları ele alıyor. 2014 yapımı turist filminin yeniden çevrimi mahiyetinde olan Downhill'in başrollerini ise usta komedi oyuncuları Will Ferrell ve Julia Louis-Dreyfus paylaşıyor.
Maybe we ski the beast after lunch.
I'll do that, Dad.
I don't think it'll be that challenging.
Evli bir çift çocuklarıyla birlikte Alp Dağları'nda kayak tatiline gider.
Prestige.
Where did you hear that?
I just know it. Yeah, it'll be fine.
Ancak burada yaşamlarını yeniden gözden geçirmelerine neden olan olaylarla karşı karşıya kalırlar.
It looked like it was gonna kill us.
Tatil sırasında üzerlerine düşen bir çığın ardından birbirlerine olan tepkilerini ölçen ailede Pete'in diğer aile üyelerinin ölüp ölmemesiyle ilgilenmediği fark edilir. Bunun üzerine ailesi Pete'den uzaklaşmaya başlar.
I didn't leave you to be buried.
2014 yılında adından sıkça söz ettiren Turist'in yeniden çevrimi mahiyetinde olan ve seyirciye keyifli bir seyir vaat eden filmin başrollerinde ünlü komedi oyuncuları Will Ferrell ve Julia Louis-Dreyfus yer alıyor.
Başrolünde ünlü oyuncu Kristen Stewart'ın yer aldığı Seberg, Fransız yeni dalgasının sevilen yüzü ve serseri aşıkların yıldızı Jean Seberg'ün çarpıcı hikayesini anlatıyor.
Breathless made you a star of the new wave. Why do you think the French fell in love with you?
They fell in love with the character. They get me instead.
And who is that?
This country is at war with itself.
Politik bir gerilim olan Seberg, aktrist Jean Seberg'ı araştırmak üzere görevlendirilen genç bir FBI ajanının adımlarını takip ediyor.
She has a history of donations to civil rights groups. She's a sympathizer, sir. I think she could be useful.
You must be some kind of crazy to come to this neighborhood in that car.
1960'ların sonlarında Los Angeles'taki Sivil Haklar Hareketi'nde yer alan Seberg, radikal Afrikalı Amerikalı aktivist örgütü Black Panther Partisi'ni destekler ve sonuç olarak FBI, COINTELPRO programı aracılığıyla kendisini baltalama girişimlerinde bulunur.
Was it my money you were chasing? They've tapped our phones. They're listening. I can hear these little clicks on the line. I think it's the government. Who is it?
Fransız yeni dalgasının sevilen yüzü Jean Seberg'ün hikayesinin çarpıcı bir şekilde aktarıldığı
You run around with a handful of nails looking for a cross to die on.
You deserve to know the truth.
filmde Seberg rolünde ünlü aktrist Kristen Stewart yer alırken filmin kadrosundaysa Vince Vaughn ve Margaret Qualley gibi ünlü isimler de bulunuyor.
Woman has her secrets.
Seberg, dünya prömiyerini 76. Venedik Film Festivali'nde yaptıktan sonra Toronto ve Londra gibi önemli festivallerde gösterildi.
Haftanın dikkat çeken filmlerinden bir tanesi de Nuh Tepesi. Filmde Ali Atay, Haluk Bilginer ve Hande Doğandemir gibi önemli isimler öne çıkıyor.
Nuh Tepesi bir yandan babasının isteğini yerine getirmek, diğer yandan da ayrılmak üzere olduğu hamile karısıyla arasını düzeltmek için çabalayan bir adamın hikayesini konu ediniyor.
Ben diğer babalar geleceğini çocukların büyümesini İyi bir baba olamadım. Ama kalsaydım da iyi bir baba olamayacaktım ki. Ben kötü bir adam değilim oğlum. Yeter sevdiğinin farkında olan bir adama kızamazsın ki.
Orta yaş kriziyle baş etmeye çalışan Ömer, babasının isteği üzerine onunla birlikte İstanbul'dan memleketleri Bursa'ya doğru yola koyulur.
Çocukken diktiğim ağacın dibine gömülmek istiyorum. İşte tepedeki ağaç.
Ömer'in babası, öldüğü zaman köyün tepesinde bulunan, yıllar önce kendisinin diktiğini iddia ettiği bir ağacın altına gömülmek istemektedir.
İnsanları ziyaret Biz köylüyüz ama aptal değiliz.
Ömer, babasının isteğini kabul etse de, başta muhtar olmak üzere tüm köy halkı bu isteğe şiddetle karşı çıkar.
Hatırladın mı beni?
Niye böyle bir adamsın baba sen?
Nuh peygamber tarafından dikildiğine inandıkları ağaç, köylü için adeta bir geçim kapısı olmuş, günde onlarca kişi tarafından ziyaret edilir hale gelmiştir.
İntikamla adalet arasında çok ince bir çizgi var.
Ömer ve babası ise arazinin kendilerine ait olduğunu kanıtlayabilmek için uğraşırken bürokrasi engeline takılırlar. Köyde geçirdikleri bu zaman yıllardır birbirlerini görmeyen baba oğlun itiraflar silsilesine dönüşecektir.
Hastasın anladık. Herkes hasta. Annem de hastaydı. Ben neler yaşıyorum biliyor musun sen? Benim yaşadıklarımdan haberin var mı senin?
Ali Atay, Haluk Bilginer, Hande Doğandemir ve Mehmet Özgür gibi ünlü isimlerden oluşan kadrosuyla dikkat çeken Nuh Tepesi, Amerika'da gerçekleşen Tribeca Film Festivali'nde en iyi oyuncu ve senaryo ödüllerinin sahibi oldu.
Ah, senin bu nefretin.
Mendilim kekik kokuyor. Yaşadıkları Anadolu kasabasında gönülleri Elif'e düşmüş olan Hasan'la Yusuf'un Çanakkale savunmasına çağrılmalarıyla yaşadıklarını anlatıyor.
Anadolu'da bir kasabada yaşayan Hasan'la amcasının oğlu Yusuf, Elif adında bir kadına aşık olur. Elif'in gönlü de iki adamdan birine düşer ama bunun kim olduğunu kimseye belli etmez. Tam da bu sırada eli silah tutan tüm erkekler Çanakkale cephesine çağrılır. Cepheye gitmeden önce Elif'e açılmak isteyen Yusuf, genç kadına Hasan'ın başkasını sevdiğini belirterek ilanı aşk eder ve Elif'in Hasan için işlediği kekik kokulu mendili gizlice alır.
Bir var olma hikayesi.
Cepheye doğru yola koyulan Yusuf, Hasan ve diğer gönüllüler İstanbullu Eftal ile birlikte keşfe çıkan Karagöz oynatıcısı Rüstem Çavuş ile karşılaşır. Bu sırada Anzak'ta meydana gelen saldırı sonucu gönüllülerden bir kısmı ölürken Hasan, Yusuf, Çopur, Rüstem Çavuş ve İstanbullu Eftal esir kampına götürülür. Haftanın konusuyla dikkat çeken filmlerden olan Mendilim Kekik Kokuyor'un kadrosunda Vilma Eles, Çetin Büyükakın, Başar Alemdar ve Mehmet Çevik yer alıyor.
Haftanın animasyon türündeki filmi Kaptan Pengu ve arkadaşları Mandalina'nın Günlüğü, sevilen çizgi dizi karakteri Pengu'nun arkadaşlarıyla birlikte buzulların erimesini engellemeye çalışmasını anlatıyor.
Kaptan Pengu, sera gazları ve küresel ısınma etkisiyle eriyen buzullar için çalışırken biricik dostu Putuk'un eriyen buzuldan düşerek denizde kaybolduğunu öğrenir.
Sandığımızdan da ciddi.
Hemen arkadaşını aramaya başlayan Kaptan Pengu'ya bu yolculukta Misket, Pelik ve Mandalina da katılacaktır.
Putuk'u bulmak için çıktıkları yolda onları heyecanlı, maceralı ve komik anlar beklemektedir.
Anlamadığım bir şey var. Deniz
TRT Çocuk kanalında yayınlanan Su Elçileri adlı çizgi dizinin sinema uyarlaması olan Kaptan Pengu ve Arkadaşları, animasyon severlere oldukça eğlenceli vakit geçirebilecekleri bir hikaye vaat ediyor.
8 Şubat'ta sinemalarda.
Vizyondakilerin bu haftalık sonuna geldik. Haftaya yeni filmlerle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.